Şimdi de geldik dördüncü bölüme.
Ekrancım biliyor musun?
Tamam.
Heh.
Evet. Şimdi dördüncü bölüm. Tavşan içeriye küçük biri gönderiyor. Bölüm başlığımız bu. Bu hızlı adımlarla geri gelen beyaz tavşandı. Yürürken bir şey kaybetmiş gibi endişeyle etrafına bakınıyordu. Kız onun kendi kendine "Düşes, düşes, ah benim sevgili patilerim, ah kürküm, bıyıklarım, düşü, düşes beni idam ettirecek. Dağ gelinciklerinin dağ gelinciği olduğuna ne kadar eminsem, bundan da o kadar eminim. Acaba onları nerede düşürmüş olabilirim?" diye mırıldandığını işitti. Hemen tavşanın yelpazesiyle küçük beyaz eldivenlerini aradığını tahmin etti ve büyük bir iyi yüreklilikle onları aramaya koyuldu. Ancak görünürde yoklardı. Havuzdaki yüzüşünden sonra her şey değişmişe benziyordu. Cam masa ve küçük kapının bulunduğu büyük salonun yerinde yerler esiyordu. Dekor değişmiş.
Hmm, demek ki rüyada.
Çok geçmeden tavşan etrafta aranıp dur- duran Alice'i fark etti. Öfkeli bir ses tonuyla "Mary Ann, burada ne yapıyorsun? Derhal eve koş ve bana bir çift eldivenle yelpaze getir. Çabuk ol, hadi!" diye bağırdı. Alice o kadar korktu ki tavşana yaptığı yanlışlığı açıklamaya çalışmadan hemen gösterilen yöne doğru koştu. "Beni hizmetçisiyle karıştırdı," diyordu koşarken kendi kendine. "Kim olduğumu öğrenince ne kadar şaşıracak. Fakat eldivenleriyle yelpazesini götürsem iyi olur. Tabii eğer onları bulabilirsem." Bunu der demez karşısına büyük bir ev çıktı. Kapıdaki pirinç tabelada B nokta tavşan yazıyordu. Kapıyı çalmadan içeri girdi ve gerçek Mary Ann ile karşılaşıp eldivenlerle yelpazeyi bulamadan evden atılırım korkusuyla hızla üst kata çıktı. "Bir tavşanın işini yapmak," dedi Alice kendi kendine. "Ne kadar tuhaf. Sanırım artık Dinah da bana işlerini yaptıracak." Böyle diyerek olacakları düşünmeye başladı. Bayan Alice, hemen buraya gelin ve yürüyüş için hazırlanın. Bir dakika içinde gülüyor, geliyorum dadıcığım. Ancak Dinah dönene kadar bu fare deliğinin başında bekleyip farenin dışarı çıkmadığından emin olmam gerekiyor.
Fakat Dinah insanlara böyle emirler yağdırmaya başlarsa diye devam etti Alice. Onun evde kalmasına izin vereceklerini sanmıyorum. Bu sırada Alice pencere önünde bir masanın bulunduğu derli toplu bir odaya girdi. Masanın üzerinde tıpkı umduğu gibi bir yelpaze ve iki, iki üç çift küçük beyaz eldiven vardı. Yelpaze ile bir çift eldiveni aldı. Tam odadan çıkmaya hazırlanıyordu ki gözü aynanın yanında duran küçük bir şişeye takıldı. Bu sefer üzerinde beni iç etiketi yoktu fakat yine de mantarı çıkarıp şişeyi dudaklarına götürdü. Alışkanlık oldu herhalde.
Hmm.
Kesin ilginç bir şey olacak, bundan eminim, dedi kendi kendine. Ne zaman bir şey yiyip içsem öyle oluyor. Bakalım bu şişe ne, nelere yol açacak. Umarım, evet.
Fazla merak zarardır.
Umarım beni yeniden büyütür. Çünkü böyle küçücük bir şey olmaktan bıktım. Gerçekten de öyle oldu. Hem de umduğundan daha kısa sürede. Henüz şişenin yarısını bile içmemişti ki başının tavana değdiğini hissetti. Boynunun kırılmaması için eğilmek zorunda kaldı. Hemen şişeyi yere koyup kendi kendine, "Bu kadarı yeter. Umarım daha fazla büyümem. Yoksa bu halde kapıdan dışarı çıkamam. Keşke o kadar fazla içmeseydim," dedi. Heyhat! Bunu dilemek için çok geçti. Büyüdükçe büyüdü. Çok geçmeden yerde diz çökmek zorunda kaldı. Bir dakika sonra o da küçük gelmeye başladı ve bir dirseğini kapıya dayayıp diğer kolunu başının etrafına dolayarak yere uzanmayı denedi. Hala büyümeye devam ediyordu. Son bir çare olarak bir kolunu pencereden, bir ayağını da bacadan çıkardı ve kendi kendine, "Ne olursa olsun artık yapabileceğim bir şey kalmadı. Bana ne olacak acaba?" dedi. Neyse ki küçük sihirli şişe etkisini yitirmiş, Alice'in büyümesi durmuştu. Yine de çok rahatsızdı. Hiçbir şekilde odadan çıkma şansının olmadığını görmek kuşkusuz neşesini kaçırmıştı. İnsanın, insanın büyüyüp hem insanın büyüyüp küçülmediği, farelerden ve tavşanlardan emir almadığı evinde olması çok daha güzel diye düşündü zavallı Alice. Keşke o tavşan deliğine girmeseydim ancak... Ancak yine de bu çok tuhaf. Yani böyle bir yaşam. Acaba bana ne oldu? Okuduğum masallarda anlatılanlardan hiçbir zaman, anlatılanların hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini düşünürdüm. Ancak şimdi bir masalın tam ortasındayım. Benim hakkımda yazılmış bir kitap olmalı. Kesinlikle olmalı. Büyüdüğümde ben de bir tane yazacağım. Gerçi zaten büyüğüm, dedi ve üzgün bir sesle ekledi. En azından burada daha fazla büyüyecek yer yok.
<clears throat> Fakat o zaman yaşım asla şimdi olduğundan daha büyük olmayacak mı diye düşündü Alice. Bu bir bakıma hoş olurdu. Hiçbir zaman yaşlı bir kadın olmamak, ancak o zaman da sürekli ders çalışmam gerekir. Ah, bunu istemezdim. Ah seni aptal Alice, ah diye yanıtladı, <coughs> yanıt verdi kendi kendine. Burada nasıl ders çalışabilirsin ki? Sen buraya zar zor sığıyorsun. Ders kitaplarını koyacak yer kesinlikle yok. Böylece Alice bir kendisi bir başkası olup bu şekilde konuşmasını sürdürdü ancak bir süre sonra dışarıdan gelen bir ses duyunca susup kulak kabarttı. Marianne, Marianne diyordu ses. Derhal bana eldivenlerimi getir. Tam bu sırada eldivenlerden ayak pıtırtıları geldi. <clears throat> Alice bunların kendisini aramaya gelen tavşana ait olduğunu biliyordu. Bunun üzerine titremeye başladı. Öyle ki onunla birlikte evde zangır zangır titredi. Tavşandan bin kat daha büyük olduğunu, bu yüzden ondan korkması için bir neden olmadığını unutmuş gibiydi. Derken tavşan kapıya yaklaşıp onu açmaya çalıştı fakat kapı içeriye doğru açıldığından ve Alice dirseğini kapıya dayamış olduğundan tavşanın bu girişimi sonuçsuz kaldı. Alice tavşanın kendi kendine "Ben de gider arka pencereden girerim" dediğini duydu.
Allah.
Aslında geçen bölümde tavşanın yelpazesini tutunca küçülmemiş miydi? Alice, öyle hatırlıyorum.
Yani onu tutsa.
Hayır, bunu yapamazsın diye geçirdi Alice içinden. Tavşanın pencerenin altında çıkardığı sesleri duyuncaya dek bekledikten sonra birden elini uzatıp boşlukta bir şeyi yakalamaya çalıştı. Eline hiçbir şey gelmedi fakat küçük bir çığlık, bir düşme sesi ve hemen ardından bir şangırtı duydu. Buradan tavşanın içine salatalık ekilmiş bir kasaya ya da buna benzer bir şeyin içine düşmüş olabileceği sonucuna vardı. Sonra öfkeli bir ses geldi. Tavşanın sesiydi bu. Pat pat, neredesin? Bunun üzerine Alice daha önce hiç duymadığı bir sesin "Tabii ki buradayım, elma tohumlarını ekiyorum efendim" diye karşılık verdiğini duydu. Demek elma tohumlarını ekiyorsun dedi tavşan öfkeyle. Buraya gel, gel ve bunun içinden çıkmama yardım et. Yine cam kırıklarının sesi. Söyle bana Pat, şu penceredeki şey de neyin nesi? Tabii ki bir, e, tabii ki bir kol efendim. Kolu, kolu hol diye telaffuz ediyordu.
Kol olduğunu görüyorum kas kafalı. O ne biçim kol öyle bütün pencereyi kaplıyor. Tabii ki kaplıyor efendim, fakat o bildiğiniz kollardan değil. Nasıl bir kol olursa olsun penceremde işi olamaz. Git ve uzaklaştır onu oradan. Bu konuşmadan sonra uzun süren bir sessizlik oldu. Ara sıra Alice'in kulağına fısıltılar geliyordu. Tabii ki bu kol benim de hoşuma gitmedi efendim. Hem de hiç gitmedi. Sana söylediğimi yap korkak tavuk. En sonunda Alice yeniden kolunu dışarı uzatıp bir şeyler yakalamaya çalıştı. Bu sefer iki çığlık duydu. Duyuldu. Üstelik kırılan cam sesi de artmıştı. Ne kadar... Hmm. Ne kadar çok salatalık kasası varmış diye düşündü Alice. Sırada ne var acaba? Ya beni çekip dışarı çıkarırlarsa? Ah keşke bunu yapabilseler. Burada daha fazla kalmak istemediğimden eminim. Artık dışarıda çıt çıkmıyordu. Alice bir süre bekledi. En sonunda yaklaşan bir el arabasının küçük tekerleklerinin çıkardığı gürültüyü işitti. Dışarıda her kafadan bir ses çıkıyordu. Alice bu konuşmalar arasında birkaç cümleyi seçebildi. Diğer merdiven nerede? Ama ben bir tane getirecektim. Diğerini Bill getirecekti. Bill, onu şuraya daya oğlum. İşte tam şu köşeye. Hayır, onu on, önce onları birbirine bağla. Daha evin yarısına bile ulaşamıyorlar. Ah, sanırım bu kadar yeter. Çok fazla özenmeyin. İşte Bill, şu ipin ucunu tut. Çatı taşıyacak, çatı taşıyacak mı bunu peki? Hey, şu sallanan levhaya dikkat. İşte düşüyor. Başınızı eğin. Büyük bir gürültü. Kim yaptı bunu? Kesin Bill'in suçudur. Bacadan aşağı kim inecek? Hayır, ben yapamam. Sen in. O zaman ben de inmem. Bill inecek. Gel Bill. Efendimiz baca, Efendimiz bacadan aşağı senin ineceğini söylüyor. Ah, demek Bill bacadan aşağı inecek öyle mi dedi Alice kendi kendine. Her işi de Bill'e yaptırıyorlar. Bill'in yerinde olmayı hiç istemezdim. Aslına bakarsanız bu şömine oldukça dar. Fakat sanırım birazcık tekmeleyebilirim. Alice elinden geldiğince ayağını bacanın altına soktu ve hemen üzerindeki bacanın ağzında sağlı sollu tırmalayan küçük bir hayvanın sesini duyana dek bekledi. Bunun ne tür bir hayvan olduğunu kestiremiyordu. Sonra kendi kendine "Bu gelen bile olmalı" derken bacanın içine doğru sert bir tekme vurdu ve olacakları merak ederek beklemeye koyuldu. İlk duyduğu şey herkesin hep birazdan "İşte Bill orada!" diye bağırmasıydı. Sonra tavşanın sesi duyuldu. "Yakalayın onu, sen çite yaslanmış olan!" Kısa bir sessizliğin ardından yine sesler birbirine karıştı. "Kafasını tutun, biraz konyak verin. Dikkat edin, boğulmasın. Nasıldı dostum? Sana ne oldu böyle, hadi anlat." Bunun üzerine zayıf, ince bir ses konuşmaya başladı. Bu Bill olmalı diye düşündü Alice. E, pek hatırlamıyorum. Bu kadar yeter, sağ ol, şimdi daha iyiyim. Fakat bekleyin biraz, konuşacak halim yok. Tek bildiğim bir şeyin beni kutudan fırlayan oyuncak gibi havaya fırlattığı. Evet, aynen öyle oldu dostum, dedi oradakiler. Evi yakmalıyız, dedi tavşanın sesi. Alice de bütün gücüyle bağırdı. Eğer evi yakarsanız da aynı üzerinize salarım. Bu sözler aşağıda derin bir sessizliğe neden oldu. Alice, acaba şimdi ne yapacaklar? Eğer birazcık akılları varsa çatıyı söküp atarlar diye geçirdi içinden. Birkaç dakika sonra aşağıda yeniden bir hareketlenme oldu. Alice tavşanın başlangıç için bir araba dolusu yetecektir dediğini duydu. Bir araba dolusu ne diye düşündü Alice. Fakat çok uzun süre merak etmesine gerek kalmadı. Çünkü bir dakika bile geçmeden pencereye küçük bir çakıl, küçük çakıl taşları yağmaya başladı. Hatta bazıları Alice'in yüzüne çarpıyordu. Buna bir son vereceğim dedi ve bir daha bunu yaparsanız iyi edersiniz. Ay yapmak, bunu bir daha yapmazsanız iyi edersiniz diye olanca gücüyle bağırdı. Bu sözler yeniden derin bir sessizliğe neden oldu. Alice büyük bir şaşkınlıkla yere düşen çakıl taşlarının birer kurabiyeye dönüştüğünü fark etti ve aklına parlak bir fikir geldi. Bu kurabiyelerden yersem diye düşündü. Büyüklüğümde bir değişiklik olacağına eminim. Daha fazla büyüyemeyeceğime göre bu, kura-, bu kurabiyeler beni tekrar küçültür herhalde. Böyle diyerek ağzına bir kurabiye attı ve hemen küçülmeye başladığını görünce çok mutlu oldu. Kapıdan geçebilecek kadar küçüldüğünde koşarak evden dışarı çıktı ve dışarıda hayvanlardan ve kuşlardan oluşan kalabalığı gördü. Zavallı küçük kertenkele Bill kalabalığın ortasındaydı. <laughs> Bill kertenkeleymiş yukarı fırlattığı bacadan.
<laughs>
Ayakta durmasına yardımcı olan iki Gine domuzu bile ellerindeki şişeden bir şey içiriyordu. Alice ortaya çıkar çıkmaz bütün hayvanlar ona doğru hücum etti. Bunun üzerine Alice var gücüyle koşmaya başladı ve çok geçmeden kendini sıkı ağaçlardan oluşan bir ormanın tam ortasında buldu. Artık güvendeydi. Yapmam gereken ilk iş, dedi Alice ormanda dolaşırken. Gerçek büyüklüğüme kavuşmak. İkinci iş ise yeniden o güzel bahçeye giden yolu bulmak. Sanırım en iyi plan bu.
Kuşkusuz bu plan kulağa harika, harika geliyordu. Açık seçik bir net, açık seçik ve net bir plandı. Tek zorluk Alice'in bu planı nasıl gerçekleştireceği hakkında en ufak bir fikrinin olmamasıydı. Tedirgin gözlerle etrafı kollayarak ağaçların arasında dolanırken hemen başının üstünden, üstünden gelen keskin bir havlama işitti ve telaşla başını kaldırdı. Dev bir köpek yavrusu iri yuvarlak gözleriyle eğilmiş kendisine bakıyor ve patisini hafifçe uzatarak ona dokunmaya çalışıyordu. Alice tatlı bir ses tonuyla "Zavallı küçücük şey" diyerek bütün gücüyle ıslık çalıp onu çağırmayı denedi. Fakat tam bu sırada içine bir korku düştü. Köpek aç olabilirdi ve bu durumda bütün o tatlı sözlerine karşın onu hop bir lokmada yutabilirdi. Ne yaptığını bilmeden yerden küçük bir dal alıp onu köpeğe doğru uzattı. Bunun üzerine köpek yavrusu neşe içinde havlayarak dört ayağıyla birden yerden sıçradı ve dala uzanıp onu yakalamaya çalıştı. Alice kendisini ezilmekten korumak için büyükçe bir deve dikeninin ardına geç kaçtı. Deve dikeni dikenli biliyorsun çok.
Biliyorum biliyorum.
Öbür taraftan çıkıp tekrar görünür olunca köpek yavrusu yeniden dala doğru yöneldi ve onu yakalamak için biraz aceleci davranınca tepe taklak yuvarlandı. Bunun bir at arabasıyla oynamak gibi bir şey olduğunu düşünen ve her an köpeğin altında ezilmeyi bekleyen Alice yeniden deve dikeninin ardına kaçtı. Ancak köpek yavrusu hala dalı yakalamaya uğraşıyordu. Her seferinde önce biraz ileri doğru hamle yapıyor, sonra boğuk bir sesle havlayarak gerisin geri kaçıyordu. En sonunda da yorgun düşüp dili bir karış dışarıda ve artık yarı kapalı olan gözleriyle soluk soluğa oldukça uzak bir yere oturdu. Alice bunun kaçması için iyi bir fırsat olduğunu düşündü. Böylece hızla toparlanıp nefesi kesine, kesilene dek koştu da koştu. Artık köpek yavrusunun havlamaları çok uzaklardan geliyordu. "Yine de çok sevimli bir yavruydu," dedi Alice dinlenmek için bir düğün çiçeğine yaslandığında. Serinlemek için çiçeğin yapraklarından birine yelpaze, birini yelpaze olarak kullanıyordu. Eğer, eğer boyum posum uygun olsaydı ona ne numaralar öğretirdim. Ah, yeniden büyümem gerektiğini az kalsın unutuyordum. Bir bakalım, bunu nasıl başarabilirim acaba? Sanırım bir şeyler yemem ya da içmem gerekiyor. Fakat asıl sorun bunun ne olduğu.
Asıl sorun kesinlikle ne yiyip içeceğiydi. Alice çevresindeki çiçeklere, yerdeki otlara göz gezdirdi fakat etrafta yiyip içmeye uygun bir şey göremedi. Hemen yanı başında neredeyse kendi boyunda kocaman bir mantar bitmişti. Alice mantarın altına, sağına, soluna, arkasına baktı ve sonra mantarın tepesine de bir göz atmak aklına geldi. Ayak parmakları üzerinde yükselerek mantarın kenarından yukarıyı gözetledi. Tam bu sırada kocaman mavi bir tırtılla göz göze geldi. Tırtıl kollarını kavuşturmuş mantarın tepesinde duruyor, sessizce nargı, nargilesini tüttürüyordu. Ne Alice'i ne de başka bir hiç başka bir şeyi umursamıyordu. Ne Alice'i ne de başka bir şeyi umursuyordu. Ve yarın beşinci bölüm bir tırtılın öğüdü. Alice'e öğütler verecekmiş.
Bir dakika, yorum yazmışım bir şey yazmış.